Bu videoda sizle birlikte utanma konusunu işleyeceğiz. Utanmayı biz daha küçükken öğreniriz. Niye utanırız? Daha altılı yedili yaşlarda falan aile bize öyle öğretir. Ya çok fakirsindir, ya çok ailen sana baskı uygulayarak utanmayı öğretmiştir. Çeşitli çünküler vardır. Çünkü kızsındır, kız çocuğu utanmalıdır. Çünkü erkeksindir. Bazı yerlerde erkek çocuğuna da hafiften utandırma öğretilir. Bazense erkek çocuğu daha rahat yetiştirilir. Çünkü ailen diğer ailelere göre statü olarak biraz daha aşağı. Çünkü baban işçidir. Çünkü, çünkü, çünkü bir sürü şekilde utanmayı öğrenirsin. İşin kötüsü o utanmayı öğrendin ya altı ile on dört yaş arası. O utanma vücudunda kemikleşir. Biz bu videoda tam yedi adımda utanmadan nasıl kurtulacaksınız onu göreceğiz. Başlamadan söyleyeyim, videonun sponsoru Cambly. Başka reklam almadık. Sponsorumuz Cambly'ye teşekkürle başlayacağız. Gelin görelim utanmadan yedi adımda nasıl kurtulursunuz. Hoş geldiniz. İlk önce sponsorumuz Cambly'nin utanma duygunuzu nasıl yeneceğinizden bahsedeyim. Sonra da yedi adımı görelim sizle birlikte. Cambly'nin ana sayfasına gittiğiniz zaman göreceksiniz ki yabancı dil üzerine konuşma korkunuzu yenmek için ana dili İngilizce olan öğretmenler sizin konuşma çekingenliğinizi yenmek için oradalar. Cambly'nin aynı zamanda bir mobil uygulaması da var. Cep telefonu ve tabletler üzerinden de ulaşabiliyorsunuz. Cambly'yi kullanırken İngilizce seviyem yetersiz kalır mı diye çekinmeyin. Zaten İngilizcenizin ve bilmediğiniz kelimelerin takviyesi için uygulamada çeviri özelliği var. Biraz zorlandınız mı görüntülü görüşme esnasında eğitmene yazıyorsunuz da ben bu kelimeyi bilmiyorum, bunun anlamı nedir diye. Peki neden Cambly ile uğraşırsınız? Birincisi kariyerinizde işinize yarayacak. İkincisi konuşma korkunuzu yeneceksiniz. Ha isterseniz TOEFL, I E L T S gibi sınavlara, kurslara gitmekten daha uygun fiyatla hazırlanabilirsiniz. Gelelim işin güzel tarafına. Bu videonun içerisinde size bir kod gösteriyorum. Şurada gördüğünüz eğitim beş yüz koduyla ilk kez kullanan, ilk kullanım için otuz dakika ücretsiz hesabınıza ders yükleniyor. Derste kullanabileceğiniz süre yükleniyor. Ayrıca da yıllık aboneliklerinizde yüzde elli indirim alıyorsunuz. Dolayısıyla yabancı dil konuşma korkunuzu yenmek için Cambly hazırda bekliyor. Biz Türkiye'de çok ilginç örneklerini görebiliyoruz ama yurt dışına baktığımız zaman mesela diyelim ki bir e, politikacının çeşitli e, olaylara ismi karıştı diye intihar ettiğini görüyoruz. Bir mühendisin yaptığı köprü ya da binada aksaklık çıktı diye intihar ettiğini görüyoruz. İntihar tabii ki güzel bir şey değil. Hoş bir konu da değil. Ama baktığımda Türkiye'de utanmanın kötü sonuçlarında işte ailesinden korktuğu için hayatına son veriyor. Sınavda başarısız oldu diye hayatına son veriyor. Utanma işte buralara kadar varabiliyor. Yani aslında çok ciddi bir sorundan bahsediyoruz. Benim gördüğüm en üzücü ve en ağır sonuç hangisiydi biliyor musunuz? Çocuğuna kıyafet alamadı diye intihar eden babanın hikayesi. Çok içinizi karartmak istemiyorum ama utanma işte bu kadar önemli bir konu.
Peki kimden utanıyoruz? Hani Lost'u izlediyseniz ki benim gibi dinozor olanlar izledi <laughs> daha çok. Şimdiki nesilde yok. Çünkü çok başarısız bir sezonla bitti. Lost'ta The Others denilen adanın diğer tarafındaki o Other'lar vardı. O Other'lar kimdi kimse bilmiyordu. Onlardan korkuyorlardı. Bizde bir diğerleri var. Onlardan utanıyoruz. Yani onlar şöyle derse, ya onlar kıyafetimi beğenmezse, ya onlar benim İngilizceyi güzel konuşmadığımı düşünürse, ya onlar benim param olmadığını anlarsa, ya bu çantanın işte marka olmadığını anlarsa gidip bir tane çakma sahte bir şey alayım. Neden? Neden utanıyoruz? Neden biz başkalarını referans alıp utanıyoruz? Bu utandıklarımız kim? Neden bu kadar güçlüler? Ben kendi hayatımda utandığım anlardan bir tanesini anlatayım. Üniversiteden mezun oldum. Yıldız Teknik Makine'den daha yüksek lisans yapmamıştım. Bir firmada çalışıyorum. Makine mühendisliği diplomasını almışım ve çok umutlarım var. Türkiye'de Ar GE'nin harika yerlere varacağını falan hayal ediyorum. Hep de işte bir Ar GE'ye girsem de süper dünyayı kurtarsam niyetindeyim. O zaman da yerli elektrikli araba daha yeni başlamış. Dolayısıyla geniş bir Ar GE var. Ama öyle olmadı. Satışa verdiler beni. Bir yabancı C A D yazılımının, çizim programı, AutoCAD gibi bir şeyin Türkiye mümessilinde satışa verdiler. Satış için bir firmaya gittim ve karşı taraf çok ağır bir şey söylemişti. Satıcı parçası falan filan deyip kovmuşlardı. Arabaya gittim ve ağladım. Yani o zaman tabii daha yirmili yaşlardayım. Sinirim bozuldu. Sonuçta ben üniversiteyi bunun için mi okudum? İnsanlar niye kötü davranıyor falan. Utanıyorsunuz. Yaptığınız meslekten utanıyorsunuz. Sonra gittiğim müşterilerde de bir önden bir çekingenlik başlıyor. Şimdi gelelim yedi adımda biz nasıl bu utangaçlığı bertaraf edeceğiz? Kurtulacağız Türkçesi. bir. Utandığınız şey gerçek mi ona bakın. Ve önemli mi? Yani sağlığınızı tehdit ediyor mu mesela? Ne gibi? Yorum bölümlerinde en çok okuduğum hakareti size söyleyeyim mi? Yani küfürler hariç. Çünkü böyle siyasi görüşü, dini görüşü çok değinmesek de kendince mesaj çıkarıp onu beğenmeyip küfür eden oluyor. Ama en çok okuduğum iki hakaret kel, şişko. Bak klasik. Ya, o kadar ki e, <laughs> bu herhalde saçın olmaması ya da az olması e, şimdiye kadar altı tane saç ekim merkezinin dikkatini çekmiş. Hani yazıyorlar sponsor olalım hocam sizi kurtaralım. Göbekli olmak benim seçimim. Keyif alıyorum. Ben böyle yaşıyorum. Kötü mü kötü yani gençliği önermem tabii ki. E, ama e, kel olmak da benim seçimim. Bunu değiştirmek istemiyorum. Yani böyle gelmiş. Buna razıyım. Gençleşip öyle tarla gibi gezenlere de saygım var. Bir sıkıntı yok ve bantla. Ama öyle ya da böyle insanların sizi bu şekilde eleştirdi diye fiziksel bir görünüşünüzü, bir eksikliğinizi eleştirdi diye topluma küsmek, kendinizi gizlemek, konfor alanında yaşlanmaya çalışmak çok büyük bir yanlış. Ne olur insanların eleştirdiği o burnunuz, ne bileyim gözünüz, işte parmaklarınız, kulaklarınız kepçedir, umurumda değil. Her neyse o kadar önemli mi? O eleştiren insanlar gerçekten sizi o kadar rencide etmeye hakları var mı? Onu bir bilin. Çünkü utanmanın temeli kendinizden, fizikselden başlar. İki, kimden utanıyorsunuz? Şimdi burada aileden utanmayı bile ikiye ayırıyorum. Aileden utanma, ailenden utanma. Yani ailene karşı bir utancın vardır. Başarısızsındır, utanıyorsun. Dedik ya işte ailesi başarısız olduğunu anlayacak diye intihar eden var. Bir de ailesinin başkalarına tanınmasından, başkalarının ailesini tanımasından, görmesinden utanan var. Her ne olursa olsun kimden utanıyorsunuz? Utandığınız kişi kim ki? Ne ki sizi yargılayabiliyor? Ya utandığınız kişi bir korkuluksa, yani <laughs> aslında korkmamanız gereken bir şeyden korkuyorsanız ve utanıyorsanız. Ne olur? İnsanların fikirlerine bu kadar değer vermeyin. İnsanların sizin hakkınızdaki eleştirilerine bu kadar değer vermeyin. İnsanların konu hakkındaki, bir bilim hakkındaki, sanat hakkındaki fikri önemlidir. İnsanların sizin hakkındaki fikri eğer bir sorunuz varsa önemlidir. Ama beş yüz kişi çıkıp da evet arkadaşım sen inatçısın, işte cimrisin diyorsa okey tamam, burada mantıklı. Ama insanlar ya kıyafetin çok bilmem ne. Bu insanlardan uzaklaşın. Bunlar bataklıktır. Sizin ruhunuz emer emer gittikçe aşağıya inersiniz. üç. Sınırları zorlayın. O sınırları kim çizdi bilmiyorum ama sınırları zorlayın. Utanmanızı sağlayan, öğrenilmiş çaresizliği sağlayan, camdan kapıya vuran köpek gibi kapıdan uzak durmanızı sağlayan, utanmanızı sağlayan sınırı kim koydu bilmiyorum. Ama o sınırı çizen artık orada değil. Siz yeni bir sınır çizebilirsiniz. O sınırlar zorlanmak için var. Bak biz zorluyoruz sınırları. Lütfen sınırları zorlayın. Çünkü kaybedeceğiniz tek şey zaman. İçeride kalırsanız da zaman utanıp, dışarı çıkıp var olmaya çalışıp ne bileyim bir İstiklal Caddesi'nde yürürseniz de içinize çekeceğiniz şey oksijen var ya, onu engelleyen şey de zaman. Git sevdiğiniz, hoşlandığınız insana gidip utanıyorsunuz ya, konuşmanızda engel olan tek şey sizsiniz ve kaybettiğiniz şey zaman. Bir parça cesur olun, gidin konuşun. En azından zamandan kazanırsınız, olmayacağını öğrenirsiniz, hayal edecek başka birini bulursunuz. Ama ne olur utanmayın. Çünkü utandığınız ve kaybettiğiniz zaman var ya, siz ödüyorsunuz. Kimse ödemiyor ki onu. dört ki en önemlisi. Bak bundan sonraki üç maddeden bile önemli. Dışarı çıkacaksın. Yabancılarla dost olacaksın. Bize öğretilen şey var ya, yabancılarla konuşma. Evet çocukken doğru. Ama belli bir yaştan sonra o yabancı bir gün senin eşin, o yabancı bir gün senin dostun olabilir. Ben bunun için üzerime düşeni yapıyorum. Video eğitim buluşma grupları var ya, Instagram hesabını göstermiştim, Video Eğitim Türkiye.
Video Eğitim Türkiye diye Instagram'a yaz. Git o konuşma gruplarında, buluşma gruplarında var ol. Sanat üzerine konuşuyorlar. Yabancı dil üzerine konuşuyorlar. Beraber tiyatroya gidiyor. Kitap incelemesi yapıyorlar. Daha bu hafta İzmir'de psikoloji üzerine konuşmalar vardı. Film beraber izleyip eleştiriyorlar. Lütfen sokağa çık. Utanma duygunu yenmek için yabancılardan biri olman gerekiyor. Git o yabancılardan birisi ol, başkasına <laughs> yabancı ol en kötü ihtimal. Ama utanma duygunu yenmek için en güzel imkanı ben sunuyorum. Sırf kişisel gelişim videosu çekip hadi aslanım hadi koçum diye gaz vermiyorum. YouTube üzerindeki bin tane videodan farkım bu. Ben yapıyorum. Ve bu sayede, bu buluşma grupları sayesinde ne olur gidin birilerinin arasına karışın. beş. Utandığın şeyi görmeyi bırak. Ne bileyim yani yüzündeki bir sivilceden bir şeyden utanıyorsundur belki veya daha büyük bir şeyden. Ama sen baktığın için var o. Sürekli ona takıksın. Emin ol sokağa çıkıp eve tekrar geri, geri gelene kadar geçen on saatte ya da sekiz saatte seni görmüyorlar. Bırak o utandığın şeyi görmeyi, seni görmüyorlar. Seni yoksun. Hiç kimse için yoksun. Sen insanlara dikkat ediyor musun? Evden çıkıp tekrar geri gelene kadar sokakta geçirdiğin vakitte herkesin kusurlarına bakıp tek tek inceleyip puan mı veriyorsun? Evet, Türk toplumu maalesef biraz acımasız olabiliyor bazen. Ama kesin tavsiyem, ne olur artık gözlerini dikip kendi kusuruna bakmayı bırak. Güzel yanların da var. En güzel yanını söyleyeyim mi? Nefes alıyorsun. altı. Senin düşmanın sensin. Normalde homo homini lupus ama senin düşmanın sensin. Kendini sürekli kuruntuyla, kaygıyla dolduruyorsun. Ya bir konuşsam çok kötü sesim çıkar. Hmm, şimdi bir şey söyleyeceğim çok aptalca olacak. Kesin başaramayacağım. Kesin rezil olacağım. Kesin geçen sefer gibi olacak. Kesin kesin şöyle. Ya dene. Yani e, örneğin TEDx Ankara'da konuşmaya çıktım. dört bin kişi var karşımda. Çıkarken sahneye ya batıracağım ne yapacağım diye çıkmıyorum ki. Çıkarken diyorum ki yine beni dinleyecek birileri var. Çok şükür <laughs> deli değilim demek ki, değer verip gelmişler. Yani ya dört bin kişiye odaklanacaksın paranoyak şekilde ya da o dört bin kişinin dinlemeye oraya gelmesine odaklanacaksın pozitif tarafına. Sonuncusu ne biliyor musunuz? yedi. Dünü dünde bırak. Başaramadığın şeylere takma. Utanmanı sağlayan şeyler bazen tecrübelerdir. Bazen. O tecrübeleri öyle takıyorsun ki ya geçen sefer düştüm. Geçen sefer sahnede konuşmamı unuttum. Geçen sefer kıza çıkma teklif ettim. <laughs> Gitti Mahmut'la çıktı yanlış anlayıp. Geçen sefer o kadar kötüydüm ki şu oldu. Bırak utanmayı bırak. Marka giyinmediğin için utanmayı bırak. Yanlış bir şey yaptığın için utanmayı bırak. Dünü dünde bırak. Seni sen olduğun için sevecek üç beş insan var. O üç beş insan işte o buluşma gruplarında var. O insanların tek derdi seninle sevgili olmak değil ki. O insanların derdi sohbet etmek. Kesinlikle emin olun toplumun muhteşem mega üst tabakası var ya, yalılarda villalarda disko disko yapan <laughs> ki öyle bir grup da var mı bilmiyorum.
Bizim gibiler de var ya. Sen ben gibi evinden çıkıp sadece buluşup haberleri, spor, gazeteyi bir şeyi beraber okuyup sohbet etmek isteyen insanlar var ve onlarla buluşabiliyorsunuz. Ben Haluk Tatar. Umarım yabancı dil konuşma korkunuzu da yenersiniz. O Cambly'nin kod tekrardan yazıyorum burada ve açıklama bölümünde gereken açıklama var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.